Senin için hazırladığımız kaynakları taradık ve bugün Türk pop müziğinin belki de en cüretkar işlerinden birini masaya yatırıyoruz. Hande Yener'in iki bin altı tarihli Apayrı albümü. Ama amacımız sadece albümü anlatmak değil. Asıl soru şu: bir sanatçı kariyerinin mutlak zirvesindeyken her şeyi bir kenara itip yaptığı devrimci bir işle kendine bir taç mı giydirir, yoksa o eser hayatının geri kalanında sürekli aşması gereken bir engele, yani bir tür sanatsal kelepçeye mi dönüşür? Bugün bu sorunun cevabını arayacağız.
Bu gerçekten de kilit soru. Çünkü bu hikaye sadece hit şarkılardan oluşan bir albümün hikayesi değil. Hayır, bu kendi yarattığı formülden, yani kendi başarısından sıkılan ve ben bundan daha fazlasını yapmalıyım diyen, yerinde duramayan bir sanatçının hikayesi. Aslında elindeki bütün garantileri, bildiği her şeyi elinin tersiyle itip bilinmeyene atladığı bir anı inceliyoruz.
O zaman en başa dönelim, o atlayıştan hemen öncesine. Apayrı'dan önce bir Hande Yener vardı ve hepimiz onu çok iyi tanıyorduk. Nasıldı o Hande Yener? Kaynaklara baktığımda aklımda canlanan tek bir şey var, sarsılmaz bir özgüven.
Kesinlikle. Formül çok belliydi müzikal olarak. Yüksek tempolu, dans pistlerini hedefleyen, hani eleştirmenlerin deyişiyle eller havaya pop.
Hı hı.
Kırmızı, Küs, Acele Etme gibi şarkılarla zaten zirveye oynamıştı ama işin sırrı sadece müzikte değildi. Sözlerdeki kimlik çok netti. Terk edilen ağlayan kadın değil, tam tersi. Terk eden, arkasına bakmayan, hatta karşı tarafa meydan okuyan o güçlü dominant kadın imajı.
Evet, klasik Hande Yener konsepti deniyordu buna okuduğum bir yazıda. Çok doğru bir tanım.
Çok doğru, aynen öyle.
Ve bu formül inanılmaz işliyordu. Yani satışlar, konserler, listeler, her şey tıkırındaydı. İşte benim aklımın almadığı nokta burada başlıyor. Bir insan neden tıkır tıkır işleyen bir makineyi durdurup, parçalarına söküp yeniden hem de hiç bilmediği bir tasarımla birleştirmeye çalışır?
İşte o müzikal hoşnutsuzluk dediğimiz şey tam da bu. Kaynaklar Yener'in üçüncü albümü Aşk Kadın Ruhundan Anlamıyor'dan sonra bu tatminsizliği e, yoğun bir şekilde yaşamaya başladığını gösteriyor. Artık aynı kitleye seslenmek ona yetmiyor.
Anladım.
Hedefini daha geniş bir yere, hatta kendi ifadesiyle entelektüellere çeviriyor. Bu arayış o kadar keskin ki, önceki hitlerin mimarı Altan Çetin'in ona getirdiği Ya Tutarsa gibi potansiyel bir hiti bu yeni albümün ruhuna uymuyor diyerek geri çeviriyor.
Bir saniye, bu inanılmaz bir detay. Yani sana hit fabrikası bir adam geliyor. Elinde muhtemelen bir sonraki yazın marşı olacak bir şarkı var. Ve sen hayır benim vizyonum başka diyorsun. Bu çok büyük bir kumar.
Hem de ne kumar. Sadece o şarkıyı geri çevirmekle kalmıyor, albüme odaklanmak için yedi ay boyunca sahneye çıkmıyor.
Yedi ay mı?
yedi ay.
O dönem zirvedeki bir pop yıldızı için bu inanılmaz bir süre. Yani finansal olarak da, popülerlik olarak da büyük bir risk. Ama bu projenin onun için ne kadar kişisel ve önemli olduğunu gösteriyor. Bir kariyer hamlesinden çok bir sanatsal varoluş meselesi haline gelmiş.
Peki bu yedi aylık kuluçka döneminin, bu büyük kumarın sonunda ortaya nasıl bir ses çıktı? Apayrı dinleyicinin karşısına çıktığında insanlar ne duydu? Çünkü bu bariz bir şekilde eski Hande Yener değildi.
Kesinlikle değildi. Albüm genel olarak bir dans pop ve house albümü. Evet ama katmanları soyduğunda içinde neler var neler. Funk'ın o kıvrak bas yürüyüşleri, R and B'nin duygusallığı, seksenlerin synth pop'unun o soğuk ama çekici tınıları ve hatta yer yer rock gitarları. Bu, o dönemin Türk pop piyasası için çok zengin ve alışılmadık bir paletti.
İlham kaynakları da belliydi sanırım. Kendi de röportajlarında Madonna, Kylie Minogue, Robbie Williams gibi isimlerden etkilendiğini söylüyor. Hedef, dünya standartlarında bir iş yapmak ama bu dünya standartları lafı hep kullanılır, genelde de biraz içi boş kalır. Kaynaklara göre Yener bunu gerçekten başarabildi mi? Yoksa bu, o dönemki eleştirmenlere göre batıdaki örneklerin bir kopyası olmaktan öteye gidemedi mi?
Harika bir soru. Şöyle ki, iki binlerin ortasında dünyada zaten bir seksenler müziği canlanması vardı. Yener, bu küresel akımı Türkiye'ye en bilinçli ve en kaliteli şekilde taşıyan isimlerden biri oldu. Bu bir kopyalama değil, daha doğrusu bir adaptasyon ve yorumlama. Ve bu vizyonun altını doldurmak için prodüksiyondan da kaçınmıyor. Albümün kayıtları Hamburg'daki Boja Müzik Stüdyolarında yapılıyor.
Vay be!
Erdem Kınay ve Bülent Aris gibi dönemin en parlak aranjörleri bu sound'u yaratmak için çalışıyor. Yani lafta kalan bir dünya standardı hedefi değil bu, prodüksiyon sürecine de yansıyan somut bir çaba var.
Sound tamamen değişti. Peki ya anlattığı hikayeler? O eski giderli Hande Yener gitmiş, yerine bambaşka biri gelmiş gibiydi, değil mi?
Resmen bambaşka biri. O meydan okuyan kadın gitmiş, yerine daha kırılgan, kendi iç hesaplaşmalarını yapan, acıyı bile tek başına yaşamayan bir karakter gelmiş. Bir eleştirmenin tespiti o kadar güzel ki, sözlerde ben ağlarım ama sen de ağla diyen paylaşımcı bir yan var.
Çok iyi.
Bu, Yener'in diskografisi için tamamen yeni bir duygu durumu. Artık ben kazandım, sen kaybettin yok, ikimiz de kaybettik, ikimiz de acı çekiyoruz var.
Hatta bu değişim sadece sözlerde de değil, vokal tekniği bile farklı.
Kendisi bir röportajında şarkıları daha sakin ve kelimelerin üzerinde durarak okuduğunu söylüyor. Müzik adeta bir adım öne çıkmış, vokaller ise onun içinde bir enstrümana dönüşmüş gibi.
Evet, büyük ölçüde öyle. Ve bu bilinçli bir tercih. Ama bazı dinleyiciler için bu bir eksiydi. O alışkın oldukları güçlü, öndeki bağıran vokali duyamayınca Hande'nin sesi kısılmış gibi veya şarkıyı mırıldanıyor dediklerini de hatırlamak lazım.
Doğru.
Yani bu sofistike tercih aynı zamanda kemik dinleyici için bir riskti. Altyapılar o kadar zengindi ki vokal onlarla kavga etmek yerine bütünleşmeyi seçiyordu.
Madem altyapılardan ve şarkılardan bahsediyoruz, albümün anatomisine biraz daha yakından bakalım. Çıkış şarkısı Kelepçe. Neden bu şarkıyla çıkıldı ve neden albümde iki farklı versiyonu var? Bu neyin işaretiydi?
Bu, albümün çift karakterli yapısının bir işaretiydi aslında. Bir yanda Erdem Kınay'ın düzenlediği, daha sert gitarların olduğu Club Version var. Bu dans pistlerini hedefleyen, Yener'in elektronik müziğe göz kırpan yüzüydü. Diğer yandaysa Bülent Aris'in düzenlediği, yaylıların ön planda olduğu daha melodik video versiyon var.
Anladım, klip versiyonu yani.
Aynen. Bu da radyo dinleyicisini ve eski kitleyi yakalamayı amaçlayan daha pop yüzüydü. Albüm bu iki dünya arasında bir köprü kurmaya çalışıyordu.
Klibi de başlı başına bir olaydı. O dönem Kylie Minogue gibi isimlerle de çalışan Simon Hanwood yönetiyor. Bu bile başlı başına bir mesaj.
Kesinlikle. Sadece müzikte değil, görsel dünyada da uluslararası bir vizyonla hareket ettiğinin kanıtı. Klipte kırmızı başlıklı kız masalına modern bir gönderme var. Kırmızı pelerinli Yener, orman gibi bir dekorda kötü ruhlarla, yani belki de kendi içindeki veya sektördeki şeytanlarla savaşıyor. Bu, albümün o içe dönük ve mücadeleci ruhunu çok iyi yansıtıyordu.
Sonra ikinci klip Aşkın Ateşine geldi. Bu şarkı albümün geneline göre biraz daha ticari, daha eski Hande Yener gibi duruyor sanki.
Doğru bir tespit. Aşkın Ateşi, albümün sigortası gibiydi. Plak şirketinin ve dinleyicinin beklentilerine bir selam çakıyordu ama yine de sound olarak apayrı evrenin içindeydi.
Tabii.
Roma'da çekilen klibiyle de büyük bir hit oldu ama albümün asıl ruhunu yansıtan şarkılar belki de klip çekilmeyenlerdi. Mesela Kim Bilebilir Aşkı.
Evet, o şarkıdaki saksafon ve yan flüt soloları, o funky house ritimleri, o dönem bir Türk pop albümünde duymaya pek alışık olmadığımız inanılmaz sofistike bir dokunuştu.
Bir de albümdeki en cesur işbirliklerinden biri var. İnsanlar Çok. Şarkıyı alternatif rock grubu Rebel Moons'un solisti Erol Çay yazmış ve Yener bu şarkıyı vocoder efektiyle söylüyor.
O robotik ses değil mi?
Aynen o. Daft Punk'ın meşhur ettiği o dijital vokal tınısı gibi.
iki bin altı Türkiye'sinde bir ana akım pop yıldızının bunu yapması, deneyselliğin sınırlarını ne kadar zorladığını gösteriyor.
Ve bütün bu müzikal dünya görsel bir konseptle tamamlanıyordu. Albüm kapağı, o yeşil tonlar, Yener'in düşünceli, neredeyse bulanıklaştırılmış fotoğrafları.
Her şey birbiriyle konuşuyordu. Kapak tasarımını ve fotoğrafları da yine Simon Hanwood çekti. O fotoğraflardaki içe dönük, melankolik ruh hali, şarkı sözlerindeki o paylaşımcı acı ile birebir örtüşüyordu.
Hı hı.
Bu anlık bir karar değil, tepeden tırnağa planlanmış bir imaj dönüşümüydü. Hatta o dönem saç modeli ve renginin Duvara Karşı filmiyle yeni ünlenmiş oyuncu Sibel Kekilli'ye benzetilmesi magazin basınında çok yer bulmuştu.
Aa, evet hatırlıyorum onu.
Bu bile bize şunu gösteriyor. İmaj o kadar çarpıcı ve farklıydı ki insanlar onu tanıdıkları başka birine benzetme ihtiyacı hissetti. Kendi referans noktasını tamamen kırmıştı.
Tamam, tablo netleşiyor. Müzikal devrim, sözlerde devrim, imajda devrim. Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, albüm piyasaya çıkıyor. Peki bu kadar radikal bir değişim nasıl karşılandı? O yedi aylık emeğin, alınan risklerin karşılığı ne oldu?
Tam bir kaos. Tepkiler o kadar karışıktı ki bir yanda eski dinleyiciler ve bazı köşe yazarları vardı. Onlar için bu bir şoktu. Hatta bir yazarın Yener hayranlarına ihanet etti başlığını attığını görüyoruz kaynaklarda.
Ciddi misin? İhanet mi?
İhanet, evet. O bildiğiniz kırmızıları, küsleri unutun, bu başka bir şey diyen neredeyse bir uyarı niteliğinde yazılar vardı. Eski eller havaya kitlesi kendini dışlanmış hissetti.
Ama diğer yanda da bu değişimi alkışlayan bir kesim olmalı.
Olmaz mı? Birçok saygın müzik eleştirmeni albümü göklere çıkardı. Cesur, bütünlüklü, Türk popunda bir dönüm noktası gibi ifadeler kullanıldı. Türkiye'deki pop müziğin kısır döngüsüne bir başkaldırı olarak görenler, Yener'in sanatsal vizyonunu takdir edenler çoğunluktaydı. İşin en ilginç yanıysa bu eleştirel beğeni ticari başarıyla da taçlandı.
Bekle bir dakika, yani başta hayranlara ihanet diye yerden yere vurulan bir albüm aynı zamanda çok mu sattı? Bu nasıl oldu?
Evet, iki yüz binin üzerinde satarak MÜYAP'tan altın sertifika aldı. Dahası bir sonraki yıl Power Türk Müzik Ödülleri'nde en iyi albüm ödülünü kazandı.
İnanılmaz.
Bu bize şunu gösteriyor. Belki kemik kitlesinin bir kısmını hayal kırıklığına uğrattı ama o hedeflediği yeni kitleyi müziğe daha eleştirel yaklaşan dinleyiciyi yakalamayı başardı. Ve zamanla başta yadırgayan o eski kitle de albümü sindirmeye, anlamaya başladı.
İşte o zamanla olan şey çok kritik. Çünkü Apayrı'nın asıl hikayesi çıktığı anda değil, yıllar içinde yazıldı sanki. Albüm bir kült klasiğe dönüştü.
Kesinlikle. Çıktığı andaki karışık tepkiler yıllar içinde yerini neredeyse oy birliğiyle bir takdire bıraktı. Kaynaklarda yakın Türk pop müziği tarihinde devrim niteliği taşıyan bir iş olarak tanımlanıyor.
Öyle ki Yener'in daha sonra yaptığı her pop albümü istisnasız Apayrı'yla kıyaslandı.
Evet, o güzel ama Apayrı gibi değil yorumları.
Aynen o. Bir standart haline geldi. Albüm, sanatçının kariyerinde hem bir zirve hem de bir mihenk taşı oldu.
Ve bu sadece Hande Yener'in kariyerini etkilemedi. Bütün bir piyasanın dinamiklerini değiştirmiş gibi görünüyor. Hande Yener bu sofistike elektronik alana geçince onun boşalttığı eller havaya pop tahtına ne oldu?
İşte bu hikayenin en çarpıcı ve belki de en az bilinen kısmı. Büyük resmi görmek için bu detayı atlamamak lazım. Yener'in bu hamlesiyle pop sahnesinde adeta bir güç boşluğu oluştu. O taht boş kaldı. Peki kaynaklara göre bu boşluğu kim doldurdu? Demet Akalın.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bir sanatçının kendi sanatsal tatmini için attığı bir adım, farkında bile olmadan en büyük rakibinin önünü açıyor. Sektördeki domino etkisi bu olsa gerek.
Tam olarak bu. Hatta eleştirmen Naim Dilmener'in çok net bir yorumu var. Yener o pop müziğe ara verince Demet Akalın için bir boşluk doğdu ve o bu boşluğu çok iyi değerlendirdi. Bu, bir sanatçının aldığı tek bir sanatsal kararın sektördeki rekabet dinamiklerini, güç dengelerini nasıl yeniden şekillendirebileceğinin inanılmaz bir örneği. Apayrı sadece Yener'in değil, Türk popunun o dönemki rotasını da değiştiren bir albüm oldu.
Toparlayacak olursak, senin için incelediğimiz bu kaynaklar gösteriyor ki, Apayrı bir albümden çok daha fazlası, kendi başarısının konforundan sıkılıp bilinmeyene atlayan bir sanatçının manifestosuydu. Sesiyle, sözüyle, imajıyla Hande Yener'i yeniden tanımladı ve bunu yaparken sadece kendi kariyerinde değil, tüm Türk pop müziğinde kalıcı devrimci bir iz bıraktı.
Ve bu da bizi en baştaki sorumuza geri getiriyor. Sana üzerinde düşünebileceğin o soruyu bırakıyoruz. Bir sanatçı kariyerinde böylesine zirve ve devrimci bir işe imza attığında, bu eser onun geri kalan kariyeri için bir lütuf mu, yoksa sürekli ulaşılması gereken bir standart haline gelerek, ironik bir şekilde albümün çıkış şarkısının adıyla bir tür sanatsal kelepçe mi olur?